Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şu anda piyasalara baktığımız zaman gerçekten tatsız olaylar yaşanmış diyebiliriz. Benim sağ tarafımda bir ekran daha açık ve o, o ekrana baktığım zaman da ortalama olarak yüzde yirmi beş ile yüzde otuzlar arasında bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Hatta çok daha fazlası da oldu ama iğne geldi biraz da. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar bir elli üç bin dolar bandı ile elli sekiz bin dolar bandı. Burası bizim için çok ciddi bir aralık da hatırlarsınız ve Bitcoin'in buralardan satış yemesini bekliyorduk ve haftalık bazda buluta değmesini bekliyorduk. Ve Bitcoin de dünkü gelen hareketlere, bugün sabahki gelen hareketlere baktığımız zaman da tam olarak neredeyse arkadaşlar elli üç bin dolar, yani buradaki aralığın alt kısmına değdiği yerde sert bir satış yedi. Ne yalan söyleyeyim, bu kadar sert bir satış yemesini beklemiyordum. Ve ben de bu sert satışı gördüğümde direkt Twitter'a koştum diyebilirim. Yani Twitter'a niye koştum? Bu düşüşün haber karşılığı ne? Onu merak ettim. Ama bir şey bulamadım. Yani hatta haberlere baktığım zaman Bitcoin ile alakalı olumlu haberler var. İşte El Salvador Bitcoin aldı falan filan haberleri okudum ama kötü bir haber okumadım. Şimdi bu düşüşün bir haber karşılığı olmadığından dolayı arkadaşlar bu bir temizlik hareketi olabilir. Yani temizlik hareketi ne demek? İşte e, kaldıraççıları, longçuları, shortçuları falan filan derken o ekibi bir temizlemiş olabilirler. Şimdi bu bir temizlik hareketi ise ilerleyen günler için e, bu olumlu olabilir arkadaşlar. E, bunları şimdi teker teker sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle dostlar e, bizim buradaki aralığımız neydi? elli üç bin dolar bandı ile elli sekiz bin dolar bandı. E, şimdi Bitcoin elli üç bin dolar bandına geldiğinde beklediğimizden çok daha sert ve hızlı bir şekilde satış yedi. Bundan dolayı muhtemelen bir daha elli üç bin doları denediğinde Bitcoin burayı çok rahat geçecektir. Yani artık benim gözümde elli üç bin doların çok bir önemi kalmadı diyebilirim. Artık biraz daha yukarılar, yani elli sekiz bin dolarlar, belki altmış bin dolarlar, bu bölgelerin önemi daha yüksek. Çünkü buradan piyasayı öyle bir ezdiler ki, burada işlem açanları öyle bir ezdiler ki artık benim gözümde dediğim gibi elli üç bin dolar bandının çok bir önemi kalmadı. Artık bu aralığın üst bandına odaklanmak lazım. Yani yukarı yönlü hareketler gelecekse artık bu band bizim için daha önemli. Şimdi ilk etapta Bitcoin'de bir saatlik baza baktığımız zaman R S I e, düşüş çok hacimli geldiğinden dolayı arkadaşlar aşırı satım bölgesinde fiyatlanıyor. Bakın burada arkadaşlar e, yukarı yönlü hareketlerde daha henüz kendisini otuz bin noktasının üstüne atamadı. O yüzden ilk etapta en azından Bitcoin'in bir saatlik bazda kendisini burada aşırı satım bölgesinden kurtarması beklenebilir. Şu anda baktığımız zaman hala aşırı satım bölgesinde fiyatlanıyor. Biz otuz bin noktasının üstüne yerleşme gördüğümüz zaman Bitcoin biraz daha rahatlayacaktır ama şu anda bakın böyle bir durum yok arkadaşlar.
Ama burası bir saatlik baz olduğu için e, burada sinyaller bildiğiniz gibi hızlı gelir. Yani burada ben bir sonraki videoyu paylaşana kadar yirmi dört tane mum kapanacak neredeyse. O yüzden bu kısa vadeyi ta- temsil ediyor. E, bunu siz yakından takip edeceksiniz. Onun dışında dominansa baktığımız zaman dominansla arkadaşlar çok ciddi bir atak geldi yukarıya doğru. Şuradaki mumu görüyorsunuz. Zaten bu mumdan dolayı biz Bitcoin yüzde beş düştüyse, Bitcoin yüzde on düştüyse altcoin'lere baktığımız zaman yüzde otuz hatta yüzde kırklara kadar geri çekilmeler gördük. Yani dominansın artması tam olarak bu oluyor. Zaten e, uzun zamandan beri de haftalık bazda konuştuğumuz olayı biliyorsunuz. Yani buna benzer bir hareket bekliyorduk. Ama ne yalan söyleyeyim, bu kadar hızlısını beklemiyordum. Hızlı gelmesi iyi mi? Aslında iyi arkadaşlar. Yani hedef hızlı geldiyse e, doğal olarak bu düşüşlerin de kısa sürmesi beklenir. Yani biraz daha zamana yaysalardı daha sıkıcı olurdu. Ama bir anda hızlı bir şekilde hedefi getirdiler. E, artık yönünü aşağıya doğru da çevirebilir. Hedef hızlı geldiğinden dolayı. Ama dominansın olayı bu yani arkadaşlar. Onun dışında dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde de yukarı yönlü hareketler olduğunu görüyorsunuz. Burada dört saatlik bazda bakın şurada bir alçalan dip, alçalan dip, alçalan dip yaparken en sonki dipte e, yükselen dip yapıyor ve ardından sert bir hareket geliyor. Ve dolar endeksinin günlük bazına baktığımız zaman da burada eğer ki biz bulutun iç noktasında kalabilseydik tabi ilerleyen günler adına bu daha iyi olacaktı. E, şu anda net bir şekilde e, bulutun üst noktasındayız da diyemiyorum. Çünkü bir sonraki mumun kapanışı bir yanda gelecek arkadaşlar. Eğer ki bu civarlarda kalırsak e, bir sonraki günün mumu yanda açacağından dolayı bulutun iç noktasına geçmiş olacak aslında. E, burada yukarı yönlü hareketlerde dolar endeksinin ben şahsen bulutun üst noktasına takıldığını görürsem, yani bulutun iç noktasında kapanışlar yapmaya devam ederse burada arkadaşlar bulutun alt noktasının gelmesini beklerim. Bunun gelmesi demek de e, piyasalarda bu hareketlerin bir temizlik hareketi e, olduğu ihtimalini güçlendirecek diyebilirim arkadaşlar. E, açıkçası bu kadar hızlı gelmesi, e, beklediğimiz hedefin e, bu kadar hızlı gelmesi bir nevi sevindirici. Dediğim gibi zamana yaysalardı e, daha sıkıcı olacaktı. Yani biz böyle e, bir hafta, on gün, iki hafta böyle sıkılacaktık diyebilirim. E, o yüzden hedef hızlı geldi. Doğal olarak toparlanmanın da hızlı olması beklenebilir. İlk etapta Bitcoin'de bir saatlik bazda e, kendisini arkadaşlar burada aşırı satım bölgesinden çıkarmasını bekleyeceğiz R S I'nin. Şu anda R S I göstergesi gelmedi. TradingView'da da bir sıkıntı var. Ben hatta video için hazırlık yaparken verilerin gelmesinde de sıkıntı yaşanıyordu. Yani böyle sert çöküşlerde bazen sıkıntı yaşanabiliyor. Ama videonun başında gösterdim arkadaşlar. Yani orada aşırı satım bölgesinden bir saatlik bazda en azından çıkması beklenebilir.
O geldiği zaman Bitcoin'de e, biraz daha o an bulunduğu seviyelerin dip olduğu söylenebilir arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm elli üç bin dolarda, yani dünkü çektiğimiz videolarda e, buradaki karlı seviyelerde satmadıysan artık satmanın bir anlamı yok. Yani buralarda satmak bence e, mantıksız olur. Zaten düşüş gelmiş. İlle çıkacağım diyorsan en azından buradan tepki hareketlerini sat derim. Şu anda benim düşüncelerim bu şekilde. Dediğim gibi artık elli üç bin doların bir önemi kalmadı buradaki bu hareketten dolayı. Bundan sonra gelecek olan hareketlerde biraz daha yukarı noktalara odaklanmak lazım. O da elli sekiz bin dolar bandı. Hatta biraz daha böyle zorlarlarsa buradaki A T noktaları bile olabilir diye düşünüyorum. O yüzden artık elli üç bin doların bizim için bir önemi yok. Onun dışında dolar endeksinde de yeni gelecek olan günlük bazdaki mum açılışıyla birlikte dolar endeksinin kendisini bulutun iç noktasında açıp yukarı yönlü hareketlerde bulutun üst noktasına takılıp yönünü tekrardan aşağıya çevirerek bulutun alt noktasını hedefleme ihtimalini yüksek buluyorum diyebilirim. Açıkçası dolar endeksi adına ilerleyen günlerde gözüm e, içimden geçen diyeyim. Senaryo bu şekilde arkadaşlar. Bu senaryonun da genel olarak piyasalar adına ne anlama geldiğini biliyorsunuz arkadaşlar. E, hedeflediğim gibi hızlı geldi. Beklediğimiz noktalar e, çok daha hızlı geldi. Bir gün içerisinde gösterdiler. Bundan dolayı toparlanma da hızlı olabilir e, diye düşünüyorum. E, piyasaya baktığım zaman bir haber karşılığı da yok. Bundan dolayı da bu düşüşün arkadaşlar bir temizlik hareketi olma ihtimali de bir tık yüksek e, benim gözümde. Ama gene de bir saatlik bazda R S I'ye baktığımız zaman e, hala arkadaşlar burada aşırı satım bölgesinde fiyatlandığını görüyorsunuz. Bitcoin'in en azından kısa vade adına e, bir saatlik bazda R S I'de otuz bin noktasının üstünde bir yerleşme görmemiz e, iyi olacaktır. Ve bulunduğumuz noktaların e, dip olma ihtimalini güçlendirecektir diyebilirim. E, buradan en kötü düşüşler devam edecekse bile e, yukarı doğru bir tepki hareketi gelmesi lazım. Onun dışında yorumlarda da e, kendi kişisel görüşlerinizi de yazın arkadaşlar. E, söyleyin. Özellikle haberle alakalı bilmiyorum. Ben bir şey göremedim. Belki gören bir arkadaş vardır. Yazabilirsiniz. Hatta herkesi de bilgilendirilmiş olun yani. Dediğim gibi dolar endeksi adına arkadaşlar düşüncelerimi söyledim. Dolar endeksi adına düşüncelerimi söyledim. Genel olarak Bitcoin ve e, piyasalar adına takip ettiğim noktalar bu şekilde arkadaşlar. Hedeflerin bu kadar hızlı gelmesi bana göre yavaş yavaş gelmesinden daha iyi diyebilirim. Doğal olarak toparlanmanın da hızlı bir şekilde olması beklenebilir arkadaşlar. Bir saatlik bazda dediğim noktayı takip etmeyi unutmayın. Onun dışında dolar endeksinde anlattığım senaryoyu da arkadaşlar yarın gün içinde mutlaka takip edin derim. Şimdilik piyasada durumlar bu şekilde. Daha tabi hareket çok taze arkadaşlar. Ee, yarın olsun kapanışlarla birlikte falan derken e, biraz daha böyle durumlar netleşecek diyebilirim. Ee, ama benim izlediklerim bu şekilde arkadaşlar. Net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.